Merhaba sevgili öğrencilerim. Evet, yine yeni bir video ile beraberiz. Bugün sizlerle matematik çalışma kitabından 5. ünitenin değerlendirme testlerini birlikte yapacağız. Eğer kanalımıza hala abone olmadıysanız kanalımıza bekliyorum. Çünkü yeni videolarla, yeni ders videoları, Türkçe, matematik tüm derslerden videolarla beraber olacağız. Mutlaka sizlere faydası olacaktır. Kesinlikle kanalıma bekliyorum. Evet, burada ben hemen şöyle soruları yan yana cevaplamamız için cevaplamak daha kolay oluyor. Yani aşağı inip tekrar gelmektense birinci soru, ikinci soru cevapladıktan sonra 3, 4, 5 gene yan yanaymış. Evet, devam ediyoruz. Şimdi birinci sorudan hemen başlayalım. Evet, burada sevgili öğrencilerim öncelikli olarak dikkatinizi tamamen buraya vermeniz lazım. Başka şeyle uğraşmayalım. Evet, birinci soruyu okuyorum. İki yarım bir bütüne eşittir. Yukarıdaki ifadeyi anlatan görsel hangi seçenekte doğru verilmiştir? Evet, bir yarım burada olmaz. İki yarım diyor. Burada da iki tane bütün var, bu da olmaz. Evet, C şıkkında iki tane yarım ne yapıyor? Bir tane bütün oluşturuyor. İkinci soruya bakalım. Günde yarım yumurta yiyen Kuzey 4 günde kaç yumurta yer? Evet, burayı hemen çizebiliriz. Günde yarım yumurta yiyormuş. Buna yarım diyelim şöyle, şurası belli olsun. İkinci yarım, üçüncü yarım, dördüncü yarım. Ne yapıyormuş? Günde yarım yumurta yiyen Kuzey 4 günde kaç yumurta yer? Evet, iki yarım ne yapıyordu? İki yarım bir bütün, iki yarım bir bütün. O zaman bir bütün burada var. Bir bütün de burada toplam iki bütünümüz oluyor. Bakalım. Bir bütün yumurta olmaz. İki bütün yumurta, üç bütün yumurta. Evet, doğru cevabımız B şıkkı. Üçüncü soruya bakıyoruz. Aşağıdakilerin hangisi yarımdır? Evet, yarım öğrenmiştik, değil mi? Baştaki bir bütün bu olamaz. Armut tamam bölünmemiş. Evet, B'de erik tam ortasından bölünmüş. O zaman yarım bu. C'de de yine bütün var. Bu da olamaz. Dördüncü soruya bakalım. Aşağıdaki saatlerden hangisini gösterdiği zaman tam saattir? Tam saat olması için sevgili öğrencilerim ne olması lazımdı? Hemen şuraya çiziyorum. Akrep, yani kalın olan akrebin belli bir sayıyı göstermesi lazım. Diyelim ki buraya 3'ü gösteriyor akrep. Yelkovanın da ince uzun olan da tam 12'de olması lazım. Evet, bakalım. Burada saat hem yelkovan hem akrep tam 12'nin üzerinde. Demek ki saat tam 12. Diğerlerine bakıyoruz. Burada tam saat olma şansı yok. Çünkü yelkovan 6'da, bu olamaz. Burada yine yelkovan uzun olan 6'da ve akrep de 12 ile 1'in arasında. O zaman saatin tam 12 olduğu, akrep ve yelkovanın üst üste olduğu durum dördüncü sorunun A şıkkında mevcut. Hemen devam edelim.
Evet, 5. soruyu okuyalım. Bir saat verilmiş. Burada dikkat ederseniz hiç bakmadan, direkt soruyu okumadan bakabiliriz. Kalın olan saat 4'ü gösteriyor. İnce olan yelkovan da 12'de olduğuna göre tam saat başıdır değil mi? Yukarıdaki saatin kaç olduğunu hangi öğrenci bilmiştir? Evet, birinci öğrencimize bakıyoruz. Saat 4 diyor. Neden 4 diyor? Çünkü akrep kalın olan tam 4'ün üzerinde, yelkovan da 12'nin üzerinde olduğu için saat tam 4'tür. Evet, saat 3 diyor ikinci öğrencimiz. Üçüncü öğrencimiz saat 5 diyor. Doğru cevabımız A şıkkı diye hemen işaretliyoruz. Evet, hemen diğer sorulara geçelim. 6, 7 ve 8. sorular takvime göre cevaplayınız diyor. Evet, takvimleri öğrenmiştik değil mi? Hemen okuyalım. Aralık ayının 15. günü haftanın hangi günüdür? Bakıyoruz. 15'i bulduk. 15 haftanın hangi günü? Salı günü. 7. soruya bakıyoruz. Yılın son günü hangi gündür? Yılın son günü. Evet, Aralık ayı 12. ayda değil mi? Yılın son günüdür. O zaman bunun yılın son günü, son ayıdır yani. Aralık ayında son günü hangi güne denk geliyor? Perşembe gününe denk geliyor değil mi? Üst taraftaki çizelgeye göre baktığımız zaman. Evet, 9'da onu cevaplayalım. Sonra 8'e bakalım tekrar. Suna dün salı günüydü. Yarın perşembe günü olacak diyor. Suna'nın ifadesine göre. Evet, şuraya yazabiliriz. Bugün burası. Buraya bugün diyelim. Hangi gün olduğunu bilmiyoruz. Bugün. Dün dediğine göre dün öncesidir değil mi? Öncesi hangi günmüş? Salı. Evet. Yarın da perşembe diyor. Yarın dediğine göre bir gün sonra. O zaman ortada hangi gün eksik oluyor sevgili öğrencilerim? Bugün eksik. O da nedir? Çarşamba. Değil mi? Evet, doğru anlamışızdır. İnşallah. Yazarken biraz zor yazılıyor. Kusura bakmayın. Hemen çarşambamızı işaretliyoruz. 10. soruya bakalım. Emre'nin yaşamında aşağıdaki olaylardan hangisi daha öncedir? Evet, birinci resim A'ya baktığımız zaman okul çağı var değil mi? B'ye baktığımız zaman biraz daha bebeklik, yani çocukluk dönemi. C'ye baktığımız zaman ise daha emekleme dönemi, yani bebeklik dönemi. O zaman doğru cevabımız hangisidir? Emre'nin bebeklik dönemi, en eski dönemi B'dir. Değil C'dir. Evet, biraz önce dönmeyelim diye 8. soruyu bırakmıştık. Hemen 8. soruyu da cevaplayalım. Aralık ayının 3. cumartesi günü, Aralık ayının 3. cumartesi günü ayın kaçıncı günüdür? Aralık ayının 3. cumartesi, hemen bakıyoruz. 1. cumartesi 5, 2. cumartesi 12, 3. cumartesi hangi güne denk geliyor sevgili öğrencilerim? Baktığımız zaman hemen burada görüyoruz. Ben işaretleyeyim.
Evet, birinci, ikinci, üçüncü, 19'una denk geliyor değil mi? O zaman Aralık ayının üçüncü cumartesi hangi günmüş? 19'u. Hemen 19'umuzla işaretleyelim. Doğru cevabımız C şıkkı diyoruz. Evet, devam edelim diğer sorularımıza. Fazla vaktinizi almamak için biraz hızlı gidiyorum. Umarım anlıyorsunuzdur. Evet, hemen 11. soruyu okuyorum. Onu 11'den sonra 13'ü cevaplayacağım. Çünkü aşağı inip yukarı çıkmak zor geliyor. <coughs> Yukarıda hemen soruları okumak, öncelikli olarak soruları okumak çok çok avantajdır. Yukarıdaki öğrencilerin seçtiği şekiller arasında hangi seçenekte doğru yazılmıştır? Evet, benim seçtiğim geometrik şekiller üç kenarı vardır. O zaman bu nedir? Üçgen. Kuzey, benim seçtiğim geometrik şeklin hiç köşesi yoktur. Evet, hiç köşesi olmayan ne vardı sevgili öğrencilerim? Çember, değil mi? Kenarı ve köşesi olmayan çember vardı. Yağmur ne diyor? Benim seçtiğim şeklin dört kenarı ve dört köşesi vardır. Evet, dört kenarı ve dört köşesi vardır. Buna da biz ne deriz? Dört kenarı ve dört köşesi olan şeklimiz budur. Üçgen, kare, çember sırayla dediğine göre hemen en başta üçgen olması lazım. Üçgen, kare, çember olmadı değil mi? Kare, üçgen o da olmadı. En başta üçgen olması lazım. Üçgen, çember ve kare. Doğru cevabımız C diyoruz. Hemen 13'ü cevaplayalım. Yukarıdaki şekiller ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Birinci geometrik şeklin üç kenarı vardır. Doğru. İkinci geometrik şeklin üç köşesi vardır. Hayır. Köşeler buralarda. 1, 2, 3, 4. Bu da yanlış. Bize yanlış soruyordu zaten. C'ye bakalım. Üçüncü geometrik şeklin dört kenarı vardır. Evet, kenarlar bu uzun yerler. 1, 2, 3, 4. O zaman bu da doğru. Evet sevgili öğrencilerim, hemen 12. soruya bakalım. Ondan sonra da diğerlerine devam edeceğiz. Evet, biraz önce atlamıştım. 12 ile 14. soruyu da cevaplayalım. Yukarıdaki geometrik cismin yüzlerinde hangi şekil vardır? Üçgen, kare, çember. Evet, burada geometrik şekil hemen yukarıdan diyor ama yukarıda geometrik şeklimiz ben göremiyorum. Evet, buraya şekil çizmemişler. Ama neden bıraktılar acaba? Cismin üzerinde hangi şekil vardır? O zaman buraya biz kendimiz bir tane küp çizelim. Evet. Küp çizmek çok kolaydır sevgili öğrencilerim. İki tane şu şekilde kare çizeriz. Bakın bunların köşelerini birleştirirsek Evet, bir tane küp olur. Bundan da her yüzünden birer tane kare şekli çıkarabiliriz. Yukarıdaki nesnelerden 14. soru. Yukarıdaki nesnelerden hangilerinin şekilleri birbirine benzemektedir? Evet, bakıyoruz buraya. Bakıyoruz yukarıdaki nesnelerden hangisinin şekilleri birbirine benzemektedir? Evet, birincide bir tane küre var. Hiç neyi var? Köşesi, kenarı yok. İkincide ne var? Bir tane koni var, silindir var. Üçüncüde üçgen var. Dördüncüde yine bir tane kalem var. O da koniye benziyor. Pardon, silindire benziyor. Birbirine benzemektedir diyor. Evet, A'ya bakıyoruz. İkisi de birbirine benziyor değil mi? B'ye bakıyoruz. Benzemiyor. Üçgen var, küre var ve silindir var. C'ye bakıyoruz. Üçgen var ve hiç alakası yok birbiriyle. Doğru cevabımız hemen A şıkkı olduğunu söylüyoruz. Ve devam ediyoruz diğer sorularımıza. Evet, 15. sorumuza geçelim. 15. sorumuz ne diyor? Hemen bakıyoruz. 15. sorumuz. Kalemimizi aldım. Yukarıdaki örüntüde noktalı yere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Evet, bir tane çiçek, iki tane yıldız, bir top. Üçlü bir örüntü var değil mi sevgili öğrencilerim? 1, 2 ve 1. 1, 2, evet burada hangisi eksik? Hemen yıldız eksik olduğunu görüyoruz ve bir top. Buna göre de işaretliyoruz. 16. soruya bakalım. Aşağıdaki örüntü kuralı nedir? Evet, burada dikkat ederseniz iki tane dikdörtgen, bir tane çember. İki dörtgen, bir çember. İki dikdörtgen, bir çember şeklinde devam ediyor. O zaman buradaki örüntünün kuralı nedir? Kural iki dikdörtgen, bir çemberdir. Doğru cevabımız C şıkkı diyoruz. 17'ye biraz sonra bakacağız. 18 okuyalım. Yukarıdaki geometrik şekillerle oluşturulmuş örüntünün kuralı ile aynı olan örüntü aşağıdakilerden hangisidir? Burada hemen kurala bakıyoruz. 2, 1, 2, 2, 1, 2, 2, 1, 2. Evet, burada da aynısı olması lazım. 1'e bakıyoruz. Hemen 1 ile başladığı için A'yı iptal ediyoruz. Buraya bakıyoruz. B'ye bakıyoruz. 2, 2. Bu da olmadı değil mi? Bu da 2, 2 olduğu için olmadı. C'ye bakıyoruz. 2, 1. 2, 2, 1. Evet, o zaman hemen yukarı baktığımız zaman uyan, kurala uyan şıkkımız C şıkkıdır diyoruz. Ve diğer sorularımıza hemen hızlı bir şekilde geçiyoruz.
Evet, 17 ve 19 kaldı cevaplamadığımız. Onları da cevaplayalım buradan. Ben sayfa geçişleri zor olduğu için yan yana olan sayfaları yapıyorum. Hemen 17 yapalım. Soruları yapıyorum. Aşağıdaki geometrik şekillerin hangisinin köşe sayısı daha azdır? Evet, dikkat ederseniz köşeler 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. Burada 3, 1, 2, 3, 4. Evet, burada da 4 olduğuna göre hangisi az? A şıkkımız az. 19. soruya bakalım. Görselde gerçekleşen olaylar oluş sırasına göre sıralandığında kaç numaralı görsel ilk önce olmuştur? Evet sevgili öğrencilerim, burada dikkat ederseniz çocuğumuz, öğrencimiz çiçek dikiyor. Evet, birincide baktığımız zaman çiçek yetişmiş, ağaç olmuş, bitki meyvesi yani çiçeğini açmış, öğrenci de kokluyor. O zaman bu birinci olamaz değil mi? İkinciye bakalım. Evet, ikincide sanki yeni dikiyor gibi. Bu olabilir. Üçüncüye bakıyoruz. Üçünde de dikmiş, suluyor. O zaman birinci olan hangisi burada? Hemen işaretliyoruz. Doğru cevabımız B oldu ortada. Evet sevgili öğrenciler. Çalışmalarımız burada bitmiştir. Umarım faydası olmuştur. Yine yeni çalışmalarla birlikte olmak dileğiyle kendinize iyi bakın. Evet, kanalımıza abone olmadıysanız kanalıma bekliyorum. Allah yolunuzu açık etsin. Başarılar diliyorum.